Selamlar dostlarım, mutlu hafta sonları diliyorum. Bugün beraber her pazar olduğu gibi endeksimizi yorumlayacağız. Hisse senetlerimizden bahsedeceğiz, öncekilerden ve şu an ne olduğundan ve var olan konjektürün nasıl ilerlediğinden bahsedeceğiz. Sonrasında işte geçmişte verdiğimiz başarılı olan veyahut başarılı olmayan hisse senetlerimizden bahsedeceğiz. Yani size karşı olabildiğince samimi ve dürüst bir şekilde olmaya çalışıyorum. Ne olup ne bittiyse, e, sizlere aktaracağım bu bir hafta içerisinde. Böylelikle siz de alım satım veyahut yatırım yolculuğunda kendi yolunuzu çizmek konusunda bilgilenmiş olacaksınız. Yani, e, bizim te-, benim tecrübelerimden faydalanacaksınız. Kendi tecrübelerinizle birleştireceksiniz. Tıpkı diğer insanların zamanla kazandığı ve, e, bedel ödeyerek edindiği bilgileri diğerleriyle paylaşıp bir şeyler oluşturması gibi olacak. Yani burada bahsettiğim gibi zaten bir kazancımız yok. Ee, gelir de elde etmiyoruz. Sadece hem kendime hem de, e, belki geleceğe birer not niteliğinde kendi analizlerimi görmek, başarılı, başarı oranını test etmek açısından bıraktığım videolar yatırım tavsiyesi içermemektedir. Kişisel fikirlerimdir. Ee, söylediklerimin de arkasındayım. Nedenleriyle beraber ifade edebilirim yani neden bunu söyledim, neden söylemedim şeklinde. Sonrasında sizler de kendi fikriyatınızı, kendi düşüncelerinizi işin içerisine katarak kararınızı vereceksiniz. <clears throat> Lafı uzatmadan başlayacak olursak, öncelikle tabii ki Koç'la başlamayacağız. Endeksi yorumlayacağız. Endekste ne var? Ee, bu hafta birazcık kırmızı bir haftaydı. Önümüzdeki hafta ne olabilir ondan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar güzel bir trend yakaladık buradan itibaren. Burada bir gap'imiz oldu. Yani toplamda yüzde on üçlük bir yükseliş trendi burada bizi karşıladı. Ve bu yüzde on üçlük yükseliş trendi sonucunda, e, bazı işte çimento hisselerinin bazıları, e, yüzde otuz civarı prim yaptılar. E, onun dışında, e, çok iyi bilançoları gelenler daha fazla gittiler tabii ki doğal olarak. Birkaç küçük kağıt vardı, onlar iyi gitti. Bu süre içerisinde işte Afyon olsun, Reysaş olsun, e, Kontrol, Sasa hepsinden bahsettik. Forto, e, belki Pegasus'tan belki konuşmamış olabiliriz. Pegasus dışında, e, pek çok hisse senedini beraber konuştuk, analiz ettik. İyisiyle kötüsüyle bir trend sürecini tamamladık diyebilir miyim? Yani şimdi şuradan başlayalım. <clears throat> Bu trend devam edecek mi? Birkaç gündür kırmızılık var. Ne olur ne biter sorularını cevaplayacağım.
Şimdi arkadaşlar kendi şahsi görüşüme göre bazı hisse senetleri dışında, yani bunlar ne olabilir? Ereğli, Aselsan, işte bazı büyük kağıtlar dışarısı, dışında bir geri çekilme olacağını öngörmekteyim. Yani şu kırılımdan sonra zaten bu o kendisini net olarak gösterdi. Yani bu olacağını bence, yani trendin kırılımını, kırılım yönlü bir hareketi olduğunu bizlere gösterdi. Sonrasında da çok sert olmamak kaydıyla birkaç bar açtı. Şimdi de arkadaşlar bakıldığında nerede olduğumuzu görüyoruz. Birazcık zirve noktalarda olduğumuzu görüyoruz. Tabii bu dev bir trendin tamamıyla dönüşümü şeklinde yorumlanmalı. Tabii ki hayır, böyle yorumlanmam. Ama size şunu göstermek istiyorum. Yani genel e, piyasadaki traderların aksine benim dikkat ettiğim başka bir husus mevcut. Burada trendimizin gücünün eskiye nazaran daha az olduğunu görüyoruz. Yani R S I arkadaşlar bakın düşük tepeler yaparken e, B I S T'imiz yüksek tepeler yapıyor. Yani higher high, bir sonrakinden daha yüksek zirveler yapıyor. Şimdi bu zirvelere baktığımızda tabii güzel de bir trendin oluştuğunu görmekteyiz. Ee, arkadaşlar şu anki görünüm trendin, trendin gücünü onaylamadığı yönünde. Yani bakış açımız bu şekilde. Şu anda R S I'da da bir kama söz konusu. Yani bir kama oluşumu söz konusu. altmış altı seviyeleri önemli olacaktır R S I için. Eğer ki altmış altı seviyeleri kırıldığı takdirde, yani burada fiyat da onaylarsa bir miktar geri çekilme görebiliriz. Yani bu negatif uyumsuzluğu fiyat çalıştırmak isteyebilir. Bunu size ifade edeyim. Yani şaşırmayın. O yüzden V I O P'da eğer alıp satıyorsanız pozisyonlarınızı lütfen ona göre ayarlayın. Bakınız yirmi ortalama nasıl çalışıyor? Yani nereye kadar çekilir derseniz şu an sekiz ortalama muhtemelen buradan geçiyor ve bu sekiz ortalamadan destek almış birkaç defa. Benim ilk beklediğim yer yani yirmi ortalamaya bir çek-, geri çekiliş olur. Bu tür, e, uyumsuzluklarda genelde yirmiye doğru bir hareket gözlemleriz. Gerçi çok sert bir trend söz konusu değil yani. E, hunharca bir trend olmadı. Küçük bir trendti bu. Yani bunlara nazaran, geçmişteki enflasyonist dönemine nazaran. Yani yirmi bir, ya yirmi birin geldiği noktada şu an dokuz bin dokuz yüz seviyeleri, sonrasında da dokuz bin dört yüz seviyelerini görme ihtimalimiz mevcut. Şu anki konjektürde bunu ifade edeyim. O yüzden V I O P'çu arkadaşlar gerçekten dikkat etsinler. Yani bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Pozisyonlarınıza lütfen dikkat edin. Çünkü trendin gücü onaylanmamış durumda. Yani eğer ki coşkulu bir trend sürülüyor olsaydı şu an size bunu derdim. Evet, trend şu şekilde iyi bir durumda arkadaşlar. Ona göre pozisyonlarınızı daha, e, coşkulu tutabilirsiniz. Hırslı davranabilirsiniz.
Fakat o hırslı süreç, yani hırslı olacağımız süreç bir miktar geride kaldı artık. Birazcık sessiz kalma, piyasayı izleme ve sonrasında hareket etme dönemine geldik gibi duruyor. Bunu size söyleyeyim. Endeks için söyleyeceğim bu. Peki diyeceksiniz elimde Aselsan var, bilmem ne var, sasa var, cartçut var. Bunları ne yapayım, çıkayım mı? Arkadaşlar yatırımcı olan adam bu tür fiyat hareketleriyle pek ilgilenmez. Bunu size ifade edeyim. Önce siz ne olduğunuza karar vereceksiniz. Ben trader mıyım yoksa alım satımcı mıyım? Tradersanız eyvallah. Ama diyorsanız ki ben alım satımcıyım, şey yatırımcıyım. Ona göre sizin daha bakış açınız elinizdeki lot sayısını arttırmaya yönelik olmalı. Yani düşüşler fırsat görevi görür. Ve elinizdeki lotu arttırmaya çalış- çalışırsınız yani. Ee, bu şekilde hareket edersiniz. Şimdi endeks yorumu belirsiz ve dikkatli olmamız yönünde bizi uyarıyor. Arkadaşlar kontrol matiğe gelirsek. Yani şimdi kontrol matiği arkadaşlar biz çok önceden bahsettik. Tam buralardan, şu barlardan, buralardan konuştuk bunu. Çok kez konuştuk zaten, birkaç videoda buna yer vermişimdir. Ya sonrasında da bilanço verisi istediğimiz gibi gelmedi açıkçası. Tersi attı. Yani elinde bulunan arkadaşlar bu bilgiyi göz önünde bulundursunlar. Bir hatamız olduysa da affola, kusura bakmayın. Yani biz çok önceden beridir zaten kontrolmatik hakkında bahsediyoruz ama yani bizim beklentimizden ziyade e, bilanço verileri, gerçek finansal veriler önemli. İstenileni vermedi. Yani bu konuda net bir yol haritası çıkarmak isterdik. Biz de zarar ettik. Yani hakkınızı helal edin eğer zarar ettirdiysem, e, yukarıdan maliyetlendiyseniz. Ben önceden bahsettim ama belki yukarıdan maliyetlenen, şuralardan maliyetlenen arkadaşlar olmuştur. Bilanço verileri iyi gelmedi. O yüzden bu kağıt artık arkadaşlar elimde yok. Bunu ifade edeyim. Yatırımlık tutmuyor, tuta, tutmak dışında değil bakın. Alım satım konusunda diyorum. Yatırımlık eyvallah tutulur. Orası ayrı. Yeni lot almak isteyenler biraz beklesinler eğer yatırımlık biriktiriyorlarsa. Bunun dışında Afyon'dan bahsetmiştik. Bakalım Afyon ne yapmış? Şimdi Afyon'a bir bakalım. Arkadaşlar Afyon ee, yukarıya denedi denedi denedi. Yani şuralardan paylaşmıştık. Afyon güzel primlendi. Ortalama yüzde yirmi, maksimum yüzde otuz, yüzde yirmi civarlarında bir kar bıraktı yani. Şimdi Afyon'da endeksin geri çekilmesiyle beraber ben şu alanın yukarı yönlü kırılmasını istiyordum. Fakat şu mum ve şuradaki kararsızlık ifadesi benim açıkçası pek hoşuma gitmedi. O yüzden endeksle beraber hareket edebilir gözüyle bakıyorum. Ee, Afyon'da kar al olabilir. Ee, bir miktar kar alabilirsiniz yani. Eğer ki maliyetlendiyseniz aşağı fiyatlardan, güzel fiyatlardan karınızı alıp birazcık dışarıdan seyretmenizde sakınca yok. Onun dışında ee, ne vardı başka? Tüpraş'ımız. Tüpraş'ı da analiz edelim. Şimdi Tüpraş'ta da bakın negatif uyumsuzluk çalışmış. Yani bu arkadaş yüz yetmiş dokuzu gösteriyor ki bu endeksi bayağı etkileyecek bir kağıt. Bu endeks, bu arkadaşın burayı gösteriyor olması yüzde dört bir, hadi biraz daha sarksa yüzde beşlik bir, e, yüzde yapıyor. Yani buraya hedeflediğimiz işte yüz yetmiş dokuz olsun, biraz altı olsun, yüz yetmiş altı olsun, buralara doğru geldiği takdirde endekste geri çekmekten geri durmaz. Ama Ereğli'nin mesela bilançosu biraz daha iyi. Yani öyle haldır huldur yine indireceklerini düşünmüyorum. İfade edeyim yani endeksi bir miktar endeks konusundaki yorumumuzu onaylar nitelik taşıyor bizim için şu anki görüntüsü. Pro'yu yaktım arkadaşlar da kusura bakmayın. Neyse. Tüpraş'ı geçtik. <clears throat> Aselsan hacımıza gelelim. Aselsan ne durumda bir bakalım. Aselsan'ı çok yani şuralardan paylaşıyorduk. Yani buralarda konuştuk, burada konuştuk, burada burada her yerde Aselsan'ı konuştuk diyebilirim. Yani Aselsan arkadaşlar endekse nazaran, bakın endekse nazaran daha farklı bir arkadaşımız. Yani Ereğli, ben şu anda bu endekste illa bir kağıt tutacaksam Aselsan'la Ereğli tutardım. Yani bu arkadaşlardan ben iyi şeyler bekliyorum. Ereğli'nin bilançoyu geldi. Aselsan'ın da gelebilir gözüyle bakıyorum ama benim Aselsan'da zaten pozisyonum aşağıda. O yüzden V I O P'ta e, al var, long var yani. Çok umursamıyorum pozisyonu altıncı ayda. Nereye gelirse gelsin kafasındayım. O yüzden Aselsan e, endekse nazaran zaten iyi de duru, duruyor şu an. Görüntü olarak da iyi. Görüntü olarak da iyi durumda. Bir sıkıntısı yok. Sadece endekste geri çekile, geri çekilirse işte şurada mesela trend geçiyor dostum. Dostlar şuradan altmış bir trendine doğru bir geri çekilebilir yani endeksin ufak çaplı bir dönüşü halinde. Böyle bir manzarayla karşılaşabiliriz. Sadece bunu ifade edeyim. Yani Koç Holding güzel bir trendi vardı fakat şu kararsız mum iyi değil arkadaşlar. Şu var bakın. Kırmış sonra kapanışta yetişememiş. Pin bar yakmış yani. Bu bizim için pek hoş bir görüntü değil. Bunu baştan söyleyeyim. Yani buradan kırmızı onay barı gelirse şu seviyenin altına atarsa iki yüz yirmi dokuzun parça parça şöyle bir e, iki banda doğru geri çekilebilir düşüncesindeyim. Yani endeks de zaten beraber hareket edecektir muhtemelen. Yani o yüzden V I O Sanız dikkatli olun. E, alacaksanız da birazcık dışarıda kalıp durumu analiz edip beklerseniz sizin açınızdan iyi olacaktır. E, R Y G'ye bakalım. Ondan da bahsetmiştik. Eksik kalmasın. Reysaş ne yapmış? Reysaş gayrimenkul. Şöyle bir bakalım. Reysaş'ın taşımacılığı. Arkadaşlar Reysaş'ın ikisine de analiz etmiştik. Ben beğeniyorum. Elinde bulunan varsa Reysaş'tan. Özellikle lojistik tarafında diyorum. Bakın özellikle lojistik diyorum. Lojistiğini şu süreç içerisinde daha sabırlı davranabilir ona karşı. Yani endeksten ziyade yan tahta gözüdür. Gözüyle bakıyorum. Biraz daha sabırlı olabilir alıp satmak konusunda. Hemen celallenip elindeki maldan olmamasını öneririm. Şu anda da bir negatif uyumsuzluk var ki yetmiş dört tepesi açılırsa daha biraz daha yukarı gidecektir. Gittiği takdirde yeni bir negatif uyumsuzluk yapacak ama ancak şurada daha ufak çaplısı var diyebilirim yani. Şu negatif uyumsuzluk var bunda da. Sadece düşük maliyetten olan arkadaşlar için diyorum. Bakın aşağıdan aldıysanız, yani bilanço verilerinden sonra biraz aşağı geldiğinde aldıysanız ona göre e, pozisyonunuzu alın. Yeni alacak arkadaşlara önermiyorum. E, tavan, ben hareket etmiş kağıtları pek seven bir adam değilim. Onun dışında Reysaş gayrimenkul e, olması lazım. Reysaş D A P gayrimenkul lojistik lojistik niye çıkmıyor ya? Anlamadım gitti yani. Heh, çıktı arkadaşlar. Yatırım ortaklığı. Bu da aynı şekilde. Yani ucuz bulduğum, G O'lar arasında ucuz bulduğum kağıtlar arasındaydı. Paylaştığımız yerimiz burası. Şurası hatta. O kadar da dip değil de. Bunun böyle geleceğini tahmin ettik. Bunu zaten ifade ettik. Sonra geldi yirmi beş kırk dörde. Akabinde de buradan elinize ortalama yüzde kırk civarında bir para bıraktı. Yani arkadaşlar bu piyasada yüzde kırkı buluyorsanız, yani bakın kaç haftada buradan bunu yapıyor. bir, iki, üç, dört, beş. beş hafta içerisinde cebinize yüzde kırk koydunuz. Siz yüzde kırk almak için şu anki piyasada, yani vadeli de e, bankadan bir yıl şey talep ediyorsunuz. Bana işte para ver. Cart curt bir yıl içerisinde yüzde kırk, yüzde elli daha doğrusu biraz daha yükseldi, yüzde elli. Para talep ediyorsunuz. Burada kazandığınız yüzde kırk. Hem de beş hafta içerisinde kazandınız. Peki diyeceksiniz ki bu trend devam edecek mi? Ne düşünüyorsun? Bakın dostum, bakın dostlar, şuradan gelen bir düşüş trendimiz mevcut.
Bizim için önemli olan şey bu. Buradan bir düşüş trendi var. Bu hafta arkadaşlar Reysaş için çok önemli. Reysaş yetmişin üstünde kalırsa bu haftanın sonunda elinde olan arkadaşlar için güzel şeyler olur. Gerçekten keyifli bir şey yaşarsınız. Böyle hoşunuza gidecek, paraya böyle para demeyeceğiniz bir zaman yaşarsınız. Ee, onun dışında stop olmak için, yani baktığınız endeks tersi atıyorsa şuradan gelen bir neyi var? Ufak çaplı trendi var. Şu barı şuradan aşağı kırılmadığı sürece, yani otuz iki seviyelerinden sabırlı olabilirsiniz. Ama baktığınız tersi attı, kırılıyor. Endeksle beraber aşağı geliyor. Fazla düşünmeyin. Yani oradan sonra sizin kararınız. Fakat buradan sonra, yani yetmiş seviyelerinden sonra güzel olacağını düşünüyorum. Daha güzel olacağını düşünüyorum. Velhasıl bunu da geçelim. Bakalım. A K F Y'nin bilançosu güzeldi. Arkadaşlar buna da bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bu geldi, biraz geri çekildi. E, kapatmaya çalıştı. Yani şu boşluğun kapatmaması iyi değil. Fakat bilançosu güzel. Yani illa kapatacak diye de bir şey yok. Reysaş'ta dediğim gibi kademeli. Kademeli almaya özen gösterin. Nereden işte ne yapar bir şey diyemem. Fakat bu arkadaşın haftalık görüntüsünü beğeniyorum. Yani haftalıkta baktığınızda şu barların üstüne atmış. Ee, şu, önemli olan yirmi sekizin üstüne attığı takdirde bir üst bant bir üst bant şeklinde hareket eder. yirmi sekizin üstüne kalıcı olmasını isterim böyle bir grafiğin. Yani bu, bu biraz daha riskli. Yani bunu takipte kalmanızı öneriyorum. Bunun analizini, bilanço analizini ben yapmadım. Bir arkadaşım yapmıştı. Sonrasında teknik olarak da hoşuma gitti. Bilançosuna da sonradan baktım. Gayet güzel. Harika bir bilanço. Dönemsel bir bilanço yalnız. Şunu ifade edeyim. Yani sürdürülebilir bir bilançosu yok. Alının tutun falan demem bu. Bunu böyle uzun vade tutulacak bir şey değil. Dönemsel bir bilançosu var. Yani belki bu üç ay içerisinde, üç ay demeyeyim de yeni bilançosu gelene kadar güzel bir e, hareket yapılabilir. Dediğim gibi tekrar ediyorum. Endeks trendini bozmuş durumda. Trend bozmuş diyemem ama gücü yetersiz. Dikkatli olun. Yani sadece atacağınız adımlarda dikkatli olun. Eğer ki baktınız yirmi dörde doğru tekrar bir geri çekilme gördünüz. Oralardan maliyetlenirseniz sizin için daha iyi olur. Buradan yüklü girmek istiyorsanız yani şu gap'in, şu gap boşluğunun da artık telafi edildiğini görmeniz lazım. Gap boşluğunun telafi edildiğini gördükten sonra da sekiz ortalamayla trendi sürmeye özen gösterin. Ya da süper trend, siz bilirsiniz orayı. Yani stoplu olmanız önerilir. Özellikle bu piyasada stop. Stop loss'unuz sizin en önemli silahınızdır. Onun dışında T A V Havalimanları vardı. Yok. T A V Havalimanları yoktu. Ee, Doğuş var. Sasa'ya bakalım. Sasa son olarak Sasa'ya bakalım.
Şimdi Sasa'da arkadaşlar bir geri dönüş söz konusu. Seviyor yani böyle bu tür manyak hareketleri. Böyle bir anda küt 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 yukarı alıyorlar. Bir anda aynı hızla geriye çekiyorlar. Ben bu trendi çok bekledim Sasa için kırılmasını ki kırıldı. Yani bu trende önem verin arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde elli beş ortalamasını dene-, denemek ister. Yani kırk üç kırk otuz sekiz seviyelerini denemek isteyecektir buralarda. Uygun fiyat kazanç oranlarında kendisi. Burayı denediği takdirde bizim buradan beklentimiz, yani bu fiyat buraya gelecek. Haftalıkta bu arada elli beş. Buraya gelecek. Sonra burada M A V K var. Bakın M A V K'tan belki biraz altına sarkar. Sonrasında devam edecek. Yani bizim aradığımız aslında burada bir pullback arayışımız var. Yani şu hareket. Bir pullback. Bu pullback'i görebilirsek şu kanala doğru doğrudan bir hareket olabilir. Peki nereden anlayacağız? Mesela elli beşe geldi. kırk üçten maliyetlenirsiniz arkadaşlar. Diyelim ki buradan maliyetlendiniz. Şurada sizin stopunuz olmalı. Yani yirmi bir ortalamanın altına kırarsa eğer tekrardan alt bandı dener. Şurayı deneyecektir. otuz dokuz dener yani. Ona göre dikkat edin. Stop noktanıza önem verin. Bu arkadaşı seviyorum. Şu anki bulunduğu durumu da uygun bulmaktayım. Türk Traktör hoşuma gidenler arasında bu ara. Türk Traktör e, ufak bir kırılım yaptı gibi duruyor. Yani son barı iyi değildi sadece. Burada da bir Doji Star var. Yani buradan güzel bir tepki aldığı takdirde bu arkadaş da yetmişin üstüne atmayı başarabilirse güzel bir yükseliş trendiyle bizi baş başa bırakacaktır. Türk Traktör uzun vadede de yani cebinizi sizi zarara sokmayacak, biriktirilmeye uygun bir hisse senedidir. Bunu da ifade edeyim. Yani küçük saçma sapan işte tahtalardan biri değil. Onun dışında bir hissemiz daha vardı yazılımlarda. Smart'a bakacağız. Bunu e, al bu konuda sadece analiz edip geçmiştim. Yani pek bir şey söylemedim. Ama yazılım trendi biliyorsunuz ki önemli oluyor bu aralar. Bazen işte yapay zeka ile ilgili bir haber düşüyor. Piyasayı hareketlendiriyor. Şimdi arkadaşlar <laughs> yirmi bir ortalamanın üstüne oturmuş fiyat. Şimdi bu tür trendlerde ortalamalar önemlidir. Açıkçası bu yutan bir bar olmuş. Yani bizim burada önceki barı yutması hiç hoş değil. Önceki barı yuttuğunu görüyorsunuz. Bu bizim için iyi bir şey değil. Bunu ifade edeyim görüntü olarak. kırk iki yirmi dördün altına yine böyle de bir bar görürsek fazla durmanın anlamı yok. Yani bu R S I aslında bizi burada onaylaması gerekirken istenileni veremedi. Bunu da ifade edeyim. Normalde benim beklentim böyle bir hareket olmazdı. Buraya geldiyse üstünde kalır, sonra şunun üstüne atar ve devam eder şeklindeydi ki şurada yurt dışından haber düştü.
Bill Gross'un haberi düştü arkadaşlar. Bill Gross işte yazılım şirketlerine, teknoloji şirketlerine salladı, pahalı olduğunu falan ifade etti. Şu an korkunç durumda falan bir şeyler dedi. Öyle deyince işte şu barı bizi çevirdiler son gün. Bir güzel döşediler açıkçası. Ee, şu Doji Star da oradan geliyor yani işin özünde. Belki yazılım trendi bir süreliğine duraklayabilir. Yani açıkçası Smart sizin için işte daha mı iyi diyor derseniz hayır değil. Bunu da ifade edeyim. Yani Smart'ı sadece üstünden böyle bir geçip yorumladığım için tekrar ele aldım. Kafeinin bilançosu Smart'tan daha iyi. O yüzden ben kafeini takip edeceğim. Ee, yüz yirmi iki seviyelerine bakacağım yani. Eğer yüz yirmi iki seviyelerinde düşük periyotta açacağım. yüz yirmi iki seviyelerinden böyle güzel dönüş, dönüş tarzı bir, e, trend yakalarsam tekrar belki bir şans denemesi yapa-, yapılabilir. Ama şu anki konjektürde pek öyle durmuyor yani. Şu özellikle bu yeşilden sonraki bu kırmızı pek iyi değil. E, yüz yirmi iki seviyeleri bu arkadaş için önemli olacak. Kırıldığı takdirde kafein için söylüyorum. Çok dikkatli olmanızı öneririm. Çok dikkatli olun, çok dikkatli olun. Bunu size söyleyeyim yani. Velhasıl kelam, e, şu anki konjektür öyle. Yurt dışında Paseu var. Bir de bizim sevdiğimiz arkadaşlardan Vakko var. Paseu şu an güzel bir sıkışım alanında. Yani yan tahta zaten çok küçük de bir kağıt. Biraz pahalı olmakla beraber küçük bir tahtacık. E, bu arkadaş İpek Yolu hattında ticaret yapan, demir yoluyla ilgilenen bir firma. Bu arkadaşı o yüzden hususi ilgileniyorum ve her zaman karşımda oluyor grafiği de. Ne oluyor, ne bitiyor haber akışında takip ediyorum. Yani bu da, e, pahalı olmakla beraber portföyünüzün bir kısmıyla eğer ki yüzde iki, yüzde üç böyle küçük bir parçayla alırsınız. İleride belki hikaye oluşturabilirse güzel paralar bırakabilecek bir şirket. Çünkü çok küçük bir şirket. Bunu ifade edeyim. Ee, onun dışında şu an yurt dışında haberlerde ne var diyeceksiniz. Şu an yurt dışında İsrail saldırısı var. Onun dışında Refah operasyonundan dolayı işte A B D yaptırımları, e, sıkılaştı. E, onun onunla beraber, e, Çin'in Fransa çıkarması oldu. Çin Fransa'ya, e, işte çeşitli anlaşmalar sundu. Yapay zeka olsun, bazı, e, teknolojiler olsun. Anlaşma yapmak istiyor. Beraber belki ticaret, ticaret hacimlerini genişletmek istiyorlar. Tabii bu A B D'nin pek hoşuna giden bir şey değil yani açıkçası. E, Avrupa'yı özellikle Çin pazarında, e, ortadan kaldırmak, yani etkisini düşürmek diyelim. Etkisini düşürmek istiyor. Çünkü kendi çıkarlarına ters olduğunu düşünüyor böyle bir durumun. Yani Fransızların bu hamleyi yapıyor olması bir miktar A B D'lilerin de dikkatini çekmiştir diye düşünüyorum. Fakat A B D'liler şu anda işte o İsrail konularına odaklanmış. Aynı zamanda Çin'in Tayvan mevzusu vardı. Ona odaklanmış durumdalar. Ee, Bunun getirileri ve götürüleri şu şekilde olacaktır. Önümüzdeki zaman diliminde yani yapay zeka trendinin belki bir süre duraklayabileceğini fakat devam edebileceğini düşünmek lazım. Yani yapay zeka trendinden kopmayın arkadaşlar. Yenilenebilir enerji trendine benzetiyorum ben. O da duraklayarak gitti. Hemen her şey olmuyor. Yani yapay zekaya dikkat edin. Yapay zeka haberleri düştükçe yurt dışından bizim Türkiye piyasalarında işte V B T Y Z öncelikli. Art yazılım olsun, kafein olsun, smart olsun hepsi bunların hareketlenir. Bunlara önem verin. Bu haber akışlarına. Velhasıl onun dışında e, dikkatimiz, dikkatimi çeken olaylardan ne var? Ee, Ermenistan'da Paşinyan hükümeti işte Türkiye'ye yanaşmaya çalışıyor. Türkiye ve Azerbaycan'a. Fakat e, Ermeni lobileri olsun, işte Avrupa olsun, Fransa olsun özellikle silah yardımı falan yaptı. Birazcık bu e, Paseu'nun da bahsettiğim o demir demir yolu, yani o demir yolu hattı, İpek yolunu e, hayata geçirilmesini bir miktar engelliyorlar. Fakat e, iş elinde sonunda onun gerçekleşeceğini düşünüyorum ben. E, ilk, üçüncü olarak Kalkınma Yolu projesi vardı. E, Irak üzerinden Basra Körfe-, Körfezi'ne dayanacak. Ve yani Hindistan malları olsun, A-, Arap malları olsun, e, Avrupa'ya doğru bizim üzerimizden demir yolu ile ve karayolu ile taşınacak. Daha çok demir yolu ile. E, bu süreç içerisinde yani bunu Araplar da on beş milyar dolar yanlış hatırlamıyorsam bütçe ayırmışlardı en son. on beş miydi? on beş diye hatırlıyorum. kırk beş mi karıştırdım bir anda. İyi bir miktar yani ayırdılar. Onlar da bunun gerçekleşmesini istiyorlar. Irak hükümeti de bunu istiyor. Onların da milli çıkarları gereği. Yani böyle bir yolun, böyle bir ticaret yolu